Geldiniz hanımlar mutfağıma. Bugün ben e, ekmekli güveç yapacağım. Önce etimi marine yapıyorum. iki yüz elli gram etim var. Küçük küçük doğradım. Büyük bir baş soğanım var. dört diş sarımsağım var. Yeterince karabiber, kekik, pul biber. Yeterince de tuzum var. Bunları güzelce karıştırıyorum. Sonra ağzını kapatacağım. iki üç saat dolapta bekleteceğim. Evet. Etlerimi hazırlamıştım. Şimdi hamurumu yoğuruyorum. Bir, bar, bir tane yumurta kırdım. Bir bardak sütüm var. Yeterince tuzum var. Unumu döküyorum. Güzel bir kıvam alana kadar yoğuracağım. Evet, yüz elli gram da yağım var. O yağı unutmuştum söylemeyi. Hamurumu yoğurdum. Şimdi bunu ben dinlenmeye alıyorum. İç malzemesini hazırlıyorum. Şimdi etimi dolaptan çıkarttım. İki tane orta boy patates doğradım. Güzelce bunu harmanlayacağım. Etlerini oldukça küçük doğruyorum. Çünkü ekmeğin içinde piştiği için çok güzel oluyor. Sofralarda çok güzel, hem mideyi doyuruyor hem de gözü doyuruyor. Patatesimi, etimi hazırladım. Şimdi hamurumu alıyorum. Şimdi hamurumu küçük bezelere ayırıyorum. Bezelerimi güzel küçük küçük yapıyorum, eşit bir şekilde.
Bezelerimi açıyorum. Çok da büyük olmayacak, çok da küçük olmayacak. Şimdi bezemi açtım. Malzemesini koyuyorum. Birazcık da tereyağı koyuyorum. Bunu da üzerine kapatıp iyice yanlarını kapatıyorum. Böyle kapattım. Şimdi elimle böyle güzelce kıvırıyorum içeri. Açılmaması şart. Bunu e, yaptıktan sonra, yumurtasını sürdükten sonra e, fırına atacağım. yüz seksen derecede önce kızardıktan sonra kısık ateşe atacağım. İçini yavaş yavaş pişirsin. Çok yüksek ateşe koymamamız şart. Evet, sonuncuyu da yapıyorum. Ben bu malzemeden altı tane çıktı. Siz ister fazla yapabilirsiniz, ister az yapabilirsiniz. Çok bereketli. İçi de güzelce doluyor. Çok da güzel pişiyor. Güzelce yanlarını iyice sıkıştırmamız şart. Bir daha gösteriyorum. Böyle güzelce mi kapattım. Şimdi yanlarını şöyle yapıyorum. Elimle bastırarak.
Şimdi yumurtaya biraz da süt kattım. Bir yumurtanın sarısı. Bunları güzelce yumurtasını sürüyorum. Her tarafına güzelce sürüyorum. Hanımları yaptım. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Siz, siz yorum yaptınız mı ben daha çok mutlu oluyorum. Sizin desteğinize ihtiyacım var. Üzerlerine yumurtamı sürdüm. Şimdi susam sepiyorum. Susamlarımı döktüm. Hamurdan böyle minik minik parça aldım. Ortalarına koyuyorum. Bu da güveçlerimin kapak, kapakları. Önce yüz seksen derecede pişiriyorum ama e, üzeri kızardıktan sonra kısık ateşe alıyorum. Çünkü içini çiğden koyduğum için ancak pişir. Şimdi bunların üzerine de kalan yumurtamdan sürüyorum. Çok az malzeme ama çok da güzel, bereketli. Şimdi çörek otu. Evet, fırından çıkarttım. Şimdi e, altını da göstermek istiyorum. Böyle nar gibi kızardı. Şimdi kesip size göstermek istiyorum içini. Sonuç böyle oldu. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Afiyet olsun.